Türk yiğidini bulup evlen yahşi.
Ben açarım. Kime diyorum ben ya ben açarım diye. Ben zaten evde yalnızım ya. Başka kimse yok ki. Peker Pekmez de gitti. Nöbeti kim devraldı acaba?
Ay, aşkım, aşkım, böceğim.
Aşkım.
Oh!
Aşkım, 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 böceğim.
Barış gel buraya, dur oradan.
Efendim yenge.
Ya sen niye özgün olmuyorsun? Beni taklit ediyorsun. Birazcık özgün ol. Ya şahsına mütehassır bir insan ol. Kaç yaşına geldin? Hep taklit, hep taklit ya.
Hadi aşkım hadi.
Yok canım şey manasına hani şaka olsun diye şey yaptım ben yenge. <laughs> Ayıp ediyorsun yoksa ya. <laughs> Ne? Şişt, Kemal acayip simitler aldık şöyle hep beraber şöyle çok güzel bir kahvaltı edelim kardeşim. Ha?
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Gitti güzelim kahvaltıyı nasıl ucuzlaştırdı, basite indirgedi. Aşkım merak etme, öyle çakma çıkma saraylardan simit almadık. Gittik en pahalı en kaliteli patiseriden aldık, tamam mı? Sen gönül rahatlığıyla ye böyle yumul.
Tabii tabii. Patiseri derse içim bir rahatladı yani.
Rahat ye, rahat ye.
Patiseri. Tabii tabii.
Ee, Kemal'im anlat hele be şu yalnızlık nasıl gidiyor kardeşim?
Vallahi nasıl gitsin abi, süper. Hatta süper ötesi. Şöyle bir örnek vereyim ben sana. Ben mesela gazeteyi alıyorum. Spor sayfasını okuyorum. Ondan sonra hiç düzeltmeden kenara bırakıyorum. Ve hemen arkasından ya Aybalam bu gazeteyi spor sayfasında bırakıyorsun. Her seferinde biz de gazeteye spor sayfasından okumaya başlıyoruz diyen kimse yok. Anladın mı? O derece rahatım.
Süper olmuş Kemal'im, süper. <laughs>
Ya aşkım ben anlamadım, kim yalnız ki?
Ee, sevgilim şey yani yalnız derken şimdi Cazibe işten ayrıldı ya, evin temizlik düzeni falan ondan bahsediyor Barış.
Ha, ay sevgilim bak sana bir şey söyleyeceğim. Ha. Sana annemin temizlikçisini ayarlayalım. Bak çok iyi temizliyor. Acayip iyi temizliyor ya. Ama günde dört yüz lira veriyor.
Ne? dört yüz lira mı? Bu temizliyorum derken yani kiralık katil falan mı?
Hayır aşkım saçmalama. Yiğidi öldür hakkını yeme. Kadın hakkıyla kazanıyor. Alnının teriyle dört değil biliyor. Dört, dört, dört.
Bana ne ya, ne yapayım dört dili biliyorsa ya? Ben evi İngilizce, Fransızca, Almanca mı temizleteceğim? Aa, ben hayatımdan memnunum, kusura bakma. dört yüz lira yuh!
Ay sen bilirsin bana ne ya. Aa, ağzım, dilim damağım yapıştı be. Caze! Caze kızım çay koy.
Caze kızım biliyorsun ki işten ayrıldı hayatım. Bunu sana daha önce de söylemiştim.
Ha tamam. Barış! Canikom hadi kalk çay koy.
Yenge ben şimdi hiç o çay işine falan girmeyeyim ya. Son çay işine girdiğimde sen böyle tonunu tutturamadım diye benim başımdan aşağı dökmüşsün ya çayı. O yüzden ben şey yapmayayım istersen.
Öyle yaptım, doğru söylüyor.
O zaman hayatım çayı sen koy da ha? Bir gerginlik ortada kalmasın. Hadi canım, mutfağı bulabilirsin değil mi?
Ay Paris öyle orada yatacağına bir babaya gül istersen ha gül hop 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 de gül ya Rabbim ya. Kinayeli kinayeli espri yapıyor bana.
Aşkım hayırdır nereye?
Ay nereye olabilir ya? Mutfağa mutfağa, go to the kitchen.
O the kitchen ama bence sen bu mutfağı kullan. Şimdi orası uzak kalır, hem burası daha yakın. Hadi.
Sersem ettin, tepe sersemi oldum ya. Sinirden birdenbire şey oldum ya. Yön duygumu kaybettim ben. Biliyoruz herhalde, bir dakika. Güneş oradan doğduğuna göre. Kuzey, güney. Mutfak şu taraftaydı. Akıl kalmadı ki.
Kemal'cim. <laughs> Şimdi gözünü seveyim bana hatırlat da siz evlendiğiniz zaman ben size çay içmeye gelmeyeyim ya. Ya yenge bayağı bildiğin çay koymaya banyoya gidiyordu be. <laughs> Tuvalette çay koyacaktı az kalsın ha. <laughs>
Kapa çeneni, vallahi söylerim Paris'i üzerine salar ha.
Aşkım, aşkım çayı bulamıyorum.
Bak duydu vallahi, bak bak duydu ya. Geliyorum aşkım, geliyorum. Tut şunu tut, vallahi billahi. Yala abim de kendine gelsin. Ne oldu aşkım, hayırdır?
Aşkım çayı bulamıyorum.
Ha, e, aşkım çay burada.
Ay o canım benim, görmemişim ben onu. Tamam oldum. Şimdi sıra suyu kaynatmaya geldi sevgilim.
Allah, hayatım şey e, bir şey soracağım. Sen daha önce herhangi bir evin mutfağında hiç bulundun mu? Hani mekan olarak?
E, ne anlamadım yani, nasıl? Ne gibi?
Sevgilim şimdi ronda arızalı. İstersen diyorum ki bu sefer e, suyu kettle'da ısıtalım ha.
Ah aşkım, ah aşkım. Ne elime atsam bozuk, çürük, çarık, ucuz. Bir milyoncudan falan mı aldın sen bunu? Suyu nerede kaynatacağız şimdi? Rondo bozuk ya. Çay yapacağız.
Kettle'da kaynatalım bu seferlik canım benim. Tabii kettle'da.
Bak işleri yokuşa sürüyorsun. Kettle'da kaynatalım bu seferlik ama yaptır şuna, git yenisini menisini al, bir şey yap ya.
Tabii tabii bebeğim.
Ama çay yapacağım, burnumdan geldi.
Ha, komple kettle'da halledeyim diyorsun yani.
Evet.
Hmm.
Allah'ım yarabbim. Hadi aşkım benim, aşk çeşmem. Senin gül gibi sevgilin var. Dön git salona kurul. Ben sana servis yapacağım, çayı koyacağım. Geliyorum da. Ne bu? Fıkır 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 olmadı.
Ha, aşkım şey, istersen düğmesine basalım. Sesli komut sistemi arızalanmış olabilir de. <laughs> Şöyle basayım. Oy, kaynar birazdan.
O mantıklı. Bu da bozuk zannettim. Aferin, bu çalışıyorsa hadi bakalım içeri.
Tamam, ekmek tüketimini azaltıyoruz. Ekmek tüketimini azaltıyoruz.
Hamaratım, hamaratım.
Benimle konuşurken bana bak oğlum, yüzüme bakarak. Haydi. De. Şimdi kim abicim bu? Kim geldi?
Abi nereden bileyim kim geldi ya? Pekmez gitti diye seviniyorduk ama kapı maşallah tam gaz mesaiye devam ediyor ha. Ay tövbe, bu ne?
Ay merhabalar Kemal Beyciğim. Dikkat anneciğim, dikkat dikkat. Ya müsaitseniz biz öyle beş, sekiz, on üç, kırk sekiz dakika oturmaya geldik.
Hoş geldiniz Mahir Hanım da şeyi çıkartamadım ben bu yani hep teyze herhalde.
Oturalım, anlatacağım hadi. Ay, dikkat, dikkat hasta. Tansiyon var, şeker var, her şey var. Geç yavaş.
Aşılı aşılı korkmayın teyzeciğim, korkmayın. Aşısı tam onun.
Lan dur tamam ben de anladım.
Hoş geldiniz tekrar.
Yavrum.
Paris teyze lan o teyze.
Pervane Hanım.
Ha.
Yavrum ben Peker Pekmez'in annesiyim yavrum. Pervane Pekmez.
Pervane.
Heh.
Güzelmiş, güzelmiş. Barış, bak Peker Pekmez'in annesi Pervane Hanım. Hani bizim bir tezimiz vardı ya, Peker Pekmez nasıl ortamında böyle laboratuvarda üretilmiştir diye, şu anda tamamen o çöp oldu. O da bizim gibi normal ana baba evladı. Hup, bir avazda doğmuş işte. Efendim ben de Peker Pekmez'in karşı komşusu Kemal.
Bahsetti Peker'in, bahsetti yavrum. Karşı komşumuz dedi. Bahsetti senden. Gıyabınızda bahsetti.
E, teyzeciğim e, ben de Barış. Barış, Barış, Barış. Öpeyim teyze.
Yavrum senden de bahsetti. Seni pek sevmiyorum ben. Git yavrum. Git. Komiğin bastonmuş.
<laughs> Pervane anneciğim sakin ol.
Ne, ne kadar da enteresan ya. E, teyze, e, oğlunuz da beni hiç sevmiyordu zaten.
Şey neyse uzun lafın kısası ben sizi bir tanıştırayım dedim. Şimdi pekmezim gidince kayınvalidem de bir süre bizde kalacak. Öyle karşılaşırsınız filan, yabancılık duymayın yani.
Ha canım canım canım.
Canım.
Ah.
<laughs> Pervane anneciğim pek sever beni.
Tabii tabii isabet olmuş. Allah korusun bir anda karşımıza çıkarsa biz de hani ne yapacağımız belli olmaz. Tabii. Ee, teyzeciğim biz de e, Peker Pekmez'in gıyabında sizden çok bahsettik yani. Bahsetmişliğimiz var ara ara.
Yani evet biz e, Peker Bey yüzünden sizin hakkınızda bayağı bir konuştuk, şey yaptık yani. Artık tanışmak bugüne kısmetmiş be, değil mi Kemal'im?
Tabii tabii.
Çaylar geldi. Aa, misafirlerimiz de varmış. Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz. Kemal, kim bu teyze? Yeni temizlikçi mi?
Hayatım yeni gibi duruyor mu teyze? Kendisi vergiden muaf şu anda ya.
Kayınvalidem olur kendisi.
Ha, yani şey, Tayin Pekmez'in annesi.
Muhteşem zeka.
Yavrum bak şimdi. Tayin Pekmez benim dedemin adı ya. Ay, pardon yavrum. Tayin Pekmez benim kayınpederim olur yavrum. Ben Pervane Pekmez, Peker Pekmez'in annesiyim yavrum.
Anladım efendim, anladım. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Dobroviyen. Dobruşko.
Ya Kemal, bu ailenin Ruslara karşı bir garip hali tavrı var ya. Annesi de beni Rus sandı. Rusça konuşuyor benimle.
Hayatım ne yapacaksın? Yaşlı insan işte, idare et. Efendim siz biraz istirahat edin. Biz size Barış'la içeride çay koyalım.
Ay aşkım bir şey söyleyeceğim. Bak tam hamarat günümdeyim. Çayları ben koyayım, ne dersin?
Yavrum ben sana şimdi bir... <coughs> Ya neyse, yok mu pötübör mötübör çörek börek. İçim ezildi yavrum.
Hayatım şimdi belki Pervane Hanım çayını şampanya bardağında içmek istemez. O yüzden sen onu şuraya kenara koy. Biz normal bardaklarda bir şeyler getirelim. Gel, zahmet etmişsin gel. Geç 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 otur şöyle. Gel Barış gel. Ver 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 Barış'ı.
Hadi, koyayım şöyle kenara koyayım.
Hah.
Şişt, şişt, Kemal Kemal. Vallahi ben sana bir şey söyleyeyim. İşin var oğlum senin. Sen şampanya bardağına çay koyup gelmiş kız ya. Toy.
Ulan manyak mısın sen? Rondoda çay demliyordu. Son anda ben engelledim. Bana bak. Gel, daha önemli mevzu var. Bu pervane pekmez biraz garip değil mi abi?
Pervane pekmez biraz gariptir tabii. Kemal'cim sonuç olarak bu peker pekmezi de olmuş. Yani normal insanın yapacağı iş değil. Bir gariplik vardır evet.
Onu demiyorum kardeşim. Bu kadın peker pekmez olmasın. Ha? Ya.
Tamam. Oğlum sen iyice bir şey oldu sana. Oğlum bu kadın lan peker pekmez erkek. Senin kafayı iyice bir şey. <laughs>
Adalet mi lan bu şimdi? Yani bu adalet mi yani?
Adalet mi Kemal bu şimdi? Bilmiyorum. Adalet mi?
Kardeşim, tangoya keş düşüyor arkadaş olarak. Thelma'ya Louis düşüyor. Tom'a Jerry düşüyor.
Şey, ya Çiko düşüyor.
Kuru fasulyeye pilav düşüyor. Zagor'a Çiko düşüyor. Bana da yani I Q'su ayakkabı numarasından daha küçük amip beyinli bir adam düşüyor. Ya bu mu adalet şimdi?
Bu mu adalet? Bilmiyorum ki Kemal. Bu mu adalet?
Lan indirimli ürün. Bu kadın kılık değişmiş peker pekmez olmasın, onu diyorum.
Ha, ha, ki, ki, aa, ben anladım Kemal. Şimdi anladım. T, he, te, ama Kemal'ciğim annesiyim diyor.
Çok şükür, çok şükür. Ulan ona bakarsan geçen sefer de ben Ukraynalıyım demişti.
He, Ukraynalıyım dediyse.
Ama anlamanın çok kolay bir yolu var tabii.
Hadi oradan be, hadi oradan be. Şişt, bana bak, sakın öyle etek metek, ben girmem o işlere. Nasıl anlayacaksın oğlum sen? Olmaz, olmaz, olmaz. Yok yok.
Saçma sapan konuşma lan, etiketin yarısı. Yürü, kıllanmasın adam, gidelim. Ben sana daha sonra planı anlatacağım, yürü yürü.
Etiketini yok.
E, yeter artık sevgili kayınvalide, sıkıldı Simge Hanım.
Ay Kemal ya, Kemal ya. Ya bu Pervane teyze bunamış mıdır nedir ben anlamadım ki. Ay durup durup bana Barış'la ilgili sorular soruyor ya. Barış ne yemek yemek istermiş de yok bilmem neymiş de. Bana ne Barış'tan ya, ben ne bileyim Barış'ı.
Hayatım idare et işte ya. Peker Pekmez'in çatlak annesi, ne bekliyorsun? Efendim size doyum olmaz ama bizim mesai saati başlıyor. Yani bizim işe gitmemiz gerekiyor.
Gidin yavrum. İşe gidin yavrum. Gidin yavrum.
Ay gitmeden ben bir makyaj yapayım hayatım ya suratıma.
Tabii tabii. Bir makyajını tazele sen canım benim.
E, hadi, hadi anneciğim istersen kalkalım artık, insanların da işi gücü varmış, rahatsız etmeyelim daha fazla. Hadi.
Gidelim yavrum. Gidelim. E Kemal Bey oğlum. Gelinimizi göremedim. Nasıl gelinimiz? İyi mi? Hoş mu? Yemek yapıyor mu? Çarşaf yıkıyor mu? He?
İyi efendim iyi. Ellerinizden öper de bir e, ziyaretçisi geldi onun Azerbaycan'dan. Onu ziyarete gitti yani.
Ha kız Türk değil. Hmm.
Ha, Azeri anneciğim, anlatırım ben sana.
Ne o? Maşallah Peker Pekmez'in tayini çıkmış. Kız da evden uçmuş gitmiş hayret. Hmm.
Estağfurullah efendim, ne alakası var ya? Burası onun evi. Sonuçta buraya gelecek yani.
Tabii tabii haklısınız. Hadi anneciğim artık. Hadi yavaş yavaş.
Kalkalım. Kalkalım.
Tabii hadi bakalım hadi.
Hadi, hadi size iyi günler, hayırlı
Hadi bakalım.
Hadi güle güle, hadi güle güle.
işler diliyoruz. Hadi, hadi anneciğim.
Ama yanaklara dikkat.
Ne biçim insan ya? Bu ne biçim bir şey ya? Simge! Hadi hayatım makyaj mı tazeliyorsun, botoks mu yaptırıyorsun anlamadım ki. Vallahi baban totoşumuza yapacak botoksu. Bir tekme koyacak, göreceğiz günümüzü ha.
Yahşi Cazibe. Yahşi Cazibe. Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem. Benim için.